Tekrar düzeltilmesi olarak başlamıştır ilk çıkışı. Daha sonra giderek yumuşak doku tedavisine kaymıştır. Ee, osteopati tedavilerini bel ve boyun fıtıklarında olduğu gibi omurga tedavisinde kemiğin olduğu her yerde, yumuşak dokunun olduğu her yerde kullanabilirsiniz. Ama günümüzde bir e, osteopat vücudun normal e, işleyişinin, e, hareketinin, e, hücrelerin, damarların, lenf sisteminin, bütün o kas eklemlerin, yumuşak dokunun sert dokuyla, kemikle olan komşuluğu, beraber hareket etmesini engelleyen her türlü bozuklukta kullanılır. Vücudu bir bütün olarak kabul eder ve tamamen onun fonksiyon bozukluğuna, işleyiş bozukluğunun önündeki engelleri kaldırır ve vücuttaki tüm hücreler, tüm şey sıvılar tekrar normal bir şekilde hareket etmeye başlar. Yani osteopati vücudu e, olması gerektiği gibi e, uyumlu bir şekilde hareket etmesine yardımcı bir yöntemdir. Dolayısıyla yumuşak dokuda, yani kalp, akciğer, karaciğer, böbrek, dalak, pankreas, bağırsak gibi e, şey sorunlarda da, o, o organların sorunlarında da kullanılabilir.